Arda çekil bakayım, çekil. Bak buradan işte. Evimize su basıyor derken acayip su basıyor. Yerler su içinde. Bakın su içinde. Şu an elim ıslandı. Şu an her tarafımız su. Arda sen şöyle. Her tarafımız su arkadaşlar. O yüzden inanamıyorsunuz ki. Baba. O yüzden babam burada yatıyor. İşten geldi 2 dakika öncesi. Yağmur yağmaya başladı. Bıp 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 bıp. 2 dakika böyle. Selam.